Herkese merhaba, Ece ben. Bugün Yoga 101'de yukarı bakan köpek Urdvha Mukha Svanasana'ya bakacağız. Yukarı bakan köpek Surya Namaskarlar'da Chaturanga'dan sonra gelen bir asana. Aynı zamanda hem geriye bükülme hem de kalçada, kalçanın arkasında esneme sağlayan asana. Hadi gel bakalım nasıl yapılıyor yukarı bakan köpek. Yukarı bakan köpeğe hem Chaturanga'dan geçiş yapılabilir hem de yere yüzüstü yattım. Ellerimi göğsümün iki yanına koydum. Birazdan zaten hizalanmaları konuşacağız. Ayaklarımın üstü yerde, ayaklarımın arası nasıl rahat ediyorsam o kadar açık aslında. <laughs> Ben kalça genişliği kadar açarak rahat edebiliyorum. Köklendiğimiz yerler avuç içleri ve aslında ayaklarımızın üstü. Kobrayla en çok karıştırılan kısımlarından bir tanesi. Kobra'da bacaklar yerdeyken yukarı bakan köpekte bacaklar ve pelvis tamamen yukarıda. Elden köklenirken kritik olan konu yine işaret parmak kökünle birlikte tüm parmak köklerini aktif bir şekilde tutmak ve elin içerisindeki şu kavisi eli yere koyduğunda da hala aktif tutabiliyor olmak. Ellerin yeri nerede olacak? El bileğim, dirseğim ve omzum çizgi üzerinde olacak. Yukarı bakan köpeğe geldim. Omuzlarımı iki yana doğru geniş tutmak istiyorum. Bunu yaparken arkada kürek kemiklerimi hem geriye hem de aşağı doğru ittirmeye çalışıyorum. Kürek kemiklerini aşağı iterken ellerimle de kendimi yukarıya doğru itiyorum. Omuzlarımı geniş tutarken aynı zamanda omuz başlarımı sanki şöyle bir geriye aldığınızı hayal edin. Bunu yapmadığım durumda omuzlarım öne kapanırsa bir, zaten göğsümün önü kapanıyor. İstediğim gibi açamıyorum göğsümün önünü. İki, dirseklere yük biniyor. Uzun vadeli dirseğe yük binerse sürekli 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 bir zedelenmeye yol açabilir. Bu yüzden elini mata ittirirken bedeni de yukarıya doğru ittirmeyi burada araştırabilirsin. Omuzlar iki yana doğru açıkken kürek kemiklerini aşağı doğru itmeye çalışırken. Gel bir de arkada ayaklara bakalım. Yukarı bakan köpek bir geriye bükülme pozu olduğu için Belde bir sıkışma yaratabilir. Bu yüzden ayakları yerde nasıl konumlandıracağımızı Tadasana'dan hatırlayabiliriz. Tadasana'yı mutlaka her Yoga 101 videosunda anlatmaya çalışıyorum. Tadasana öyle bir poz ki birçok farklı pozun içerisindeki hizalanmaları, bedeni nasıl kullanman veya nasıl konumlaman gerektiği hakkında sana sürekli bir tip veriyor. Tadasana'da ayaklarımdan iyice köklendim yere. Şöyle bir ayağımın altındaki kavisi hatırladım. Köklerimi iyice mata bastırdım ve parmaklarımı yaydım. Dengeme baktım, kontrol ettim. Ağırlığımı eşit bir şekilde iki ayağıma birden dağıtıyorum. Şöyle bir hissiyat arayacağız. Topuklarım yeri değişmeden sanki topuklarımı iki yana birden açma hissiyatı. Bu hissiyatta göreceksiniz ki bacaklarınızın dışında bir gerilme hissedeceksiniz. Ve bu gerilmeyle birlikte aslında kalça eklemini biraz daha geniş tutabiliyorum. Bu kalça eklemini geniş tutmayı yukarı bakan köpekte arayacağız. Ayaklarımın tepesi yerde ve deli gibi matı ittiriyor. Ayaklarımın arası kalça eklemi kadar açık ve burada ayaklarım hiç hareket etmeyecek ama ben sanki iki tarafa birden açıyormuşum gibi bir his arayacağım. Göreceksiniz ki kalça eklemi biraz daha genişliyor. Neden kalça ekleminin genişlemesi lazım? Çünkü bu bir geriye bükülme pozu. Belimde bir sıkışma var. O sıkışmayı en aza indirgemek ve doğru olan seviyeye çekebilmek için kalça eklemimi geniş tutmam gerekiyor. Ayaklarımın tepesini mata doğru ittirirken aynı zamanda quadlarım çok aktif ve dizlerimi kendime doğru çekiyorum. Yine dizlerim de aktif. Nasıl ellerimden bedenimi yukarıya doğru itiyorsam ayaklarımın üzeriyle de matı öyle bir ittiriyorum ki hem üst gövdem hem bacaklarım hepsi yukarıda. O zaman gel bir çaturangadan yukarı bakan köpeğe nasıl geçilir? Tüm bu anlattıklarımı pozun üzerinde tekrardan gösterelim. Plank'teyim. Chaturanga'ya indim. Hop, ayaklarımın tepesini önce mata yerleştirdim. Sonra ellerimle kendimi iterek yukarıya doğru kaldırdım. Ve el bileklerim omuzlarımın altına gelecek şekilde ellerim ve ayaklarımın hizalanmasını araştırdım. İşaret parmağım ve bütün parmaklarımın köklerini iyice mata ittiriyorum. Kendimi de yukarıya doğru itiyorum.
Omuzlarım iki yana doğru geniş ve aynı zamanda kürek kemiklerimi hem arkaya hem geriye doğru itiyorum. Boynum uzun, sanki başımın tepesinden yukarıya doğru uzuyorum. Kulaklarım mutlaka omuzlarımdan uzakta tutuyorum. Arkada ayaklarım kalça eklemi kadar açık. Ayaklarımın tepesini iyice mata ittirip alt bacaklarımı, pelvisi yukarıya doğru ittiriyorum. Sanki topuklarım burada iki yana doğru açılmak istiyor ama ben izin vermiyorum. Ayaklarımın yeri değişmiyor. Bu sadece bedenin içerisindeki bir his. Eğer burada boynun rahatsa o zaman bakışlarını yukarıya doğru kaldırabilirsin. Ve yukarı bakan köpek. Çıkarken dizleri yere koyabilirsin. Buradan aşağı bakan köpeğe geçerken ayaklarını tak, kalçayı yukarıya doğru ittir. Ve gel aşağı bakan köpeğe. Son söz, eğer yukarı bakan köpek sana zor geliyor o zaman benzer diğer asanaları yapabilirsin. Kobra, baby cobra ya da sphinx gibi. Yukarı bakan köpekle ilgili soruların varsa ya da anlattıklarım matında uyguladın ama sana uymayan bir şeyler var. Yorumların varsa hepsini lütfen yorumlara yaz. Birlikte tartışalım, konuşalım. Senin soruların ya da yorumların unutma ki başkalarına da ışık olacak. Lütfen burada anlatılan her şeyi kendi süzgecinden geçirerek, deneyerek, yanılarak senin için en sağlıklısı neyse en doğrusunu bularak o şekilde matın üzerine yansıtmanı diliyorum. Dinlediğin için teşekkürler. Namaste.